Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. PUBG'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün Roza'ya iniyoruz. Biliyorsunuz dostlar, haritada adam bulmak imkansız. Roza'nın üstünden geçiyor uçak. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Adam bulabilecek miyiz? İyi seyirler.
Allah!
Zapt olmaz.
Beni darladı.
Bayılttım.
Beni darladılar kanki.
Ha. Zapt olmaz, adam bayılttım ağacın arkasında kanka. İkinci ağacın.
Vay. Gidemiyorum ki Mami bize doğru gel.
Kanki size doğru geleyim. Çok güzel dedin de nasıl geleceksem. Buradan kaçayım bari.
Oo, AK ya.
Nerede adam?
AK mavi de.
La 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 bana sıkıyor la.
Dikkat edin. Kanka mavide de elinde AK var. Ben buradan gidemem.
Gel buraya bot.
Of, çok güzel.
Oturmadı.
Sen nereden geldin de sıkıyorsun la bana?
Bir dakika abi.
Abi sıcaklık
Kanka bak, ben fake attım, bana geliyor, atladı. Bitir abi.
ya yetişmedi ya.
Ya zapt olmaz. Adıma fake attım abi, sen de var ya. Oo.
Adaş bir şey
Kanka burada burada Mami.
Nerede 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 nerede?
Aa, önümde. Beni görmedi. Beni görmedi kanka. Koş bana. Mami koş.
Ben yedirdim ona. Koşuyorum.
O zaman dur bekle. Çatıya çıkacak. Görecek galiba seni. Bekle bekle, çömel. Çömel çömel. Kanka görür buradan. Geri git geri git. Görür görür çatıda.
Enemies ahead!
Kaldır gel buradan.
Kanki o yerdeydi la. Çatıda değildi.
Kanka eve geçti eve. Çatıya çıkıp görür, görebilir.
Ya geri geçtiyse bilmiyorum.
DBC vardı oğlum elimde. Ne yapalım?
Ya oğlum deseydin ya ya. Ben de fake attım anasını.
Dedim oğlum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir tane baygın.
Yumruk.
Mami arkamdan gelsene. Ya da sen rushlasana önden kanka.
Geliyorum. Nerede o? Önünüzdeki çatıda mı?
Şurada şurada dümdüz dümdüz dümdüz. Önümde önümde.
Enemies ahead!
Of, bir tane headshot yedim, Mami düşürdü. Öndeki adam duruyor, beni vuruyor arkadan ya. <laughs>
İçeri gel.
Aha.
Kim o sıkan?
Bot mu lan o? Bizim o geldiğimiz yerden sıktı.
Bot. Bot öyle tek sıkıyor mu?
Aha burada adam. Mami bayılttım.
Enemies ahead!
Duvarın dibinde.
Geliyor.
Onu bitir abi.
Oğlum ben senin attığın işaret niye çıkmıyor bana?
Demek ki bak bitmemiş adam. Ha gördüm gördüm Mami.
İki seviye kask var burada.
Enemies ahead!
Araç güzel ayağında. Ayağını kaydı güzel. Geçti.
Sola geç, sola, sola.
Mami sen sağdan darla.
Soldan.
Sen sağdan darla Mami, gelme bu tarafa.
Gidiyoruz mu üstlerine doğru?
Arabayı alırsak gideceğiz kanka.
Ben gidiyorum oğlum üstlerine doğru.
3 kişiler kanki onlar.
O zaman geri vazgeçtim. Geri geliyorum.
Yo bas bas. Baygın var bas. Ha bir tanesini daha gördüm.
Nerede tam?
Gel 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 gel. Bu susturucu seyirlere de hoşuma gitmeye başladım.
Evin arkasına herhalde.
He?
Evin arkasına mı? İçeride olabilir.
Önümüzde. Mami diğer tarafta dur. Şurada şurada şurada. Rush'la abi. Bekle bekle sis bitsin.
Bekle.
Bekle bekle. Şu etrafa bak sen. Hiç ses yapma. Atlayabilirler bekle.
Ben sis görmüyorum.
Bekle. Etrafa bak.
Sis mi attılar?
Yo, aha.
Bomba atayım mı?
Yok hiçbir şey yapma. Hiç ses verme ayak sesi. Bekle. Rush deyince rush'la arkamdan bekle. Bekle. 3 kişiler. Bomba atıyor. Bekle. Bekle. Dal.
Bunu sikim. Mermim bitti ya la.
Kardeşim. Fevzi Bey. Kardeşim.
Nerede?
Aa, baygın lan. Bunu sen bayıltmadın mı?
Enemies ahead!
Yok, on şeyler bayılttı onu.
Ha, ben de Mami bayılttı zannettim. Adamlar hiç sakin durmuyor ki. Bir tanesiydi. Oğlum yamyam gibiler. Nasıl geziyorlar? Kanka arabanın yönünü o tarafa çevirelim. Onlar kaçarken arabayla rushlayacağız. Diyor dur dur gitmeyeceğiz dur. Onlar kaçarken buradan rushlayacağız. Yönünü hazırlayayım da. Çünkü alana kaçacak onlar. Hadi bakayım. Ölmeyi bayılmak mı zannettin kanka? Şuradan adam çıkacak.
Enemies ahead!
Bu ne yapıyor lan oradan? Ah. Yediremedim. Kaddafi mi?
Kafasını çıkaran bayılıyor kardeşim. Bayılmak ister misin çocuk adam? Ama iyi vurdu bana. Neyle sıktı lan o?
Şu arabalarının lastiğini aldım onların.
Heh, süper arabalarını aldıysan abi. Bakalım alan dışı ne yapacaksınız? Ya rushlarım da abi, biraz uzaktan oynamak istiyorum. Göster kafanı. Bak bak bak. Göster. Bak gösterdiğin gibi düşeceksin. Bir. <laughs> Ya oğlum ya. Adam diyecek yeter anasını avradını ne çok. Aa, bir tane daha yedi. Kanka gel şunları rushlayalım ya. Gel gel. Abi arabayı çek.
Bak burada da var.
Doldur içim ya. Lan arabanın yüzünden giremedim lan. Oo süper. Gel gel gel. Aşağı atladı biri. Mami içinden geçiyor adamlar. Mami biri atladı aşağı.
Aldım onu.
Gaddafi. Gaddafi kardeşim. Abi canım çok az. Ama yine de rushlamaktan vazgeçemiyorum.
Sola da bakak da ne olur ne olur.
Adam orada orada adamlar. Bir tanesi drop'a gitti ha.
Gördüm onu.
Nerede?
Yere yattı.
Oo, arka geldi.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Kanka siz satabiliyor musun benim buraya?
Enemies ahead!
Atacağım, dur saklanayım da abi. Bir cover alayım önce. Senin oraya mı istiyorsun?
Şu arka taraf görmesin drop tarafı.
O nereden sıktı la?
Şuradan şuradan.
Enemies ahead!
Headshot yedi. Kayanın arkasında.
Enemies ahead!
2 yedi. Helal. Helal.
Bayıldı. Tek kişi mi?
Kanka bilmiyorum. İki kez headshot yedi ama ayrı adam olabilir.
Bomba salladım, dur bakayım düşerse güm.
Oğlum bunlar iki tane fişek atmış Mami.
Kanki iki kişi bunlar.
Ben de buradan vuruyorum kanka. O taraftan sıkış. Aa.
Can var. Mami can var.
Tamam bayıldı. Mami bin arabaya basalım abi. Hemen sık kanka bak çıkacaklar. Dikkat et. Kalktılar. Helal. Çok güzel. Mami yargı mor 10 kardeş. Kanka şunları hemen basacağız.
Mami sağdan gelen var.
Bin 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 bin. Bin abi. Onları unutmadık. Dur. Ya, arabanın yanında kanka bir tanesi.
Helal.
Çok güzel.
Sen vurdun da Adem.
Vurdum.
Tamam bitti bitti.
Tamam.
İki kişi miymiş lan bunlar?
Oğlum bu ne? Bu ne aksiyondu lan böyle?
<laughs> Hadi bir AVM ver be. Bu adam da biliyor. Aha AVM. Hayret lan, ilk defa AVM.
Enemies ahead!
Aa bir dakika baktı mı o?
Akta.
Yok değil kanka. Bir tanesi solda Mami. Aa oğlum AVM'yi kullanmaya kullanmaya unutmuşuz be. Aa baktı lan o. Of Mami. Mami geri bas.
Oha oha oha, bu nasıl bir yedirme lan öyle?
Ağzıma vurdu ağzıma. Nasıl yemiyorsun abi? Nasıl baktasınız siz ya?
Arkamız gelecek bak arkamıza bak.
Mami arkamızda gelebilir ha. Dikkat et.
Enemies ahead!
Oğlum biri nereden sıkıyor lan o? Kafamın yanından, kulağımın dibinden gidiyor vallahi.
Bir tanesi de şu ağaçta kanka. Abi AVM AVM tek
Enemies ahead!
Oo, adam kaskımı aldı lan.
atmıyor ya. Nerede kaldı?
Bu karşımızdakiler. Abi onlar sıkıyor da biz niye düşüremiyoruz Adem?
Tamam.
Ha.
Tamam ikisi de öldü abi.
Evdeler herhalde. Aa açıkta biri. Öldü.
Oğlum tam vuruyordum Mami içinden geçti adamların lan.
Ben AK'ye bir dürbün bak.
Delirttiniz lan beni.
Bu soldakinin bayağı canını azalttım. 12 geldi herhalde bana.
Delirttiniz lan beni.
Mami AVM varmış adamda. Ama dur biraz mermisini alayım ya.
Oo alırım.
Oha hep mi aldı lan? Kanka baksana bir.
Oğlum dur lan. Hiç mermi koymamışsın aynen.
Harbi mi? Gel kanka. Onlar daha burada. Bak şimdi bombayla öleceksiniz.
Önünde önünde.
Bak. Bak sizin içindeler. Bekle.
Taşın orada la hiç görükmüyor bende.
Ağzına yemesi lazım.
Sağda biri. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır sık. Kalkıyor. Biri sağda.
Nereden sıkıyor lan?
Yerde yatıyor.
Bak bak. AVM'ye bak ya. Tek yemiyor abi. AVM'ye bak ya.
Helal olsun.
12 leş yapmışsın kanka. Ulan <laughs> benim hasara bak.
<laughs>
Killerim bak nasıl çalınmış.
Benim hasar kaç la?
1200, benimki 2588. Çünkü bayağı killim gitti kanka benim. <laughs> Ama güzel. 10 numara oldu. 24 kill abi. Mükemmel. Adaşın kanı yerde kalmadı. Durmak yok. Tekrar bir sonraki maça devam.
Eyvallah.
Hadi bakalım.